Herkese merhaba. Ben Damla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle diyet için alışveriş videosu çekeceğim. Öncelikle bir izin almaya çalışacağım. Çünkü hani izin vermeme olasılıkları var. Marketle konuştuktan sonra video çekmeye başlayacağım. O yüzden markette görüşürüz. Arkadaşlar marketten izin aldım. Şimdi alışverişe başlayacağım. Öncelikle ne alacağım? Öncelikle bir sade soda alacağım. Pazar günleri soda içiyoruz. Sadece bir tane. Ve sade soda. Görüyor musun? Şundan bir tane alayım. Soda önemli değil markası. Herhangi bir tane. <laughs> Herhangi bir tane. <laughs> Herhangi bir tane bir sade soda.
Beypazarı daha iyi ama Kızılay, Beypazarı ikisi de iyi.
Ya Beypazarı, ben genelde Beypazarı alıyorum ama çok fazla hani altılı yeterli, şu an evde var zaten. Ben önlem amaçlı alıyorum. Evde zaten onun 20'lisi var. <laughs> Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Bunları sabah kahvaltısında haftada 4 kere falan yiyoruz zaten. Atacağım diyet listesinde de görürsünüz. Bu ikisini biraz yakın çekim yaptım. İkisinden de almanızı tavsiye ederim. Tatları ikisinin de güzel yani bana göre en azından. Buradan alacağım başka bir şey var mı? Şundan bir tane alayım ya.
<laughs> Bir taneden bir şey olmaz bence.
Aynen. Arada bunlardan yiyebilirsin yani. O kadar mesele değil. <laughs> Dur. Şimdi çok fazla çorba günü var. Ve çorbaları şöyle genelde kendim yapmaya çalışıyorum ama süre yetmedi yani müsait olmadığım zamanlarda. Pratik olması amaçlı hazır çorba alabilirsiniz. Ben çok alıyorum yani açıkçası. 2 tane mercimek, 2 domates alayım. Bunu hiç beğenmedim. Bunu tavsiye etmeyeceğim. Bunu içmeyin yani. Hiç güzel değil. Ezogelin de iyi gibiydi. Bir tane alabilirim yani. Bu kadar. Mantar zaten sevmediğim için almayacağım mantar çorbasını. Hadi kahve alacağım. Bu <laughs> diyette değil arkadaşlar.
Arada bir kaçamak yapabiliriz değil mi?
Ama zaten kaçamağı da hani gene diyete uygun yapıyoruz. Şekersiz aldım gördüğünüz üzere. Şekersiz alıyorsunuz kahveyi. Ama ben diyetimin 3,5 ayına girdiğim için arada bir bunlardan da içebiliyorum. 3,5 aydan sonra siz de için. Ama 3,5 aya kadar içmeyin. 3,5 ay kahve içmedim bu arada. Onu da söyleyeyim. <laughs> Söylemeden geçmiyorum. Bir tane de şey alayım ya. Soğukta.
Arkadaşlar yeşil çay kesinlikle en önemli şey. Bunu almayı unutmayın. Mestin ben gayet seviyorum. Güzel yani. Doğuş da çok güzel. Hatta evde şu an Doğuş var. Bitmek üzere. İkisinden de içiyorum. Hangisi denk gelirse, hani hangi markete girersem ona göre değişiyor. Ama Mest de güzel, Doğuş da güzel. İkisini de tavsiye ederim. Şunu almayacağım çünkü evde var aynı paketten. Doğuş'un da var, Mest'in de var. Kayısı çayı. Arada bir kayısı çayı da içiyorum. Haftanın her günü yeşil çay içmiyorum. Hani bunları da alın, tavsiye ederim. Başka alabileceğiniz burada var mı?
Ihlamur tarzında bir şeyler içebiliyor muyuz acaba?
Tabii ki içebilirler. <laughs> Hatta onları gösterecektim. Rezeneler var. Ada çayları. Bunları falan da içebilirsiniz. Hani her gün aynı çay içmek zorunda değilsiniz ama yeşil çayı haftada en az 3 kere için. Çünkü faydası bayağı var. Yerlerini koyalım. Bunları ben pek içmiyorum çünkü. Evet. Başka?
Tavuk diyorduk ya.
Ya benim bu formlar burada vardı normalde. Buradan alıyordum. Abur cubur tarzı formlar var biliyorsunuzdur belki. Diyet bisküvileri falan. Onlardan evde de var. Gösteririm olmadı. Buradan alıyordum ama yok, kaldırmışlar yani. Başka marketlerden alıyorum o yüzden. Şimdi bezelye alacağım ama. Nasıl alalım onu?
Sen hangisini yiyorsun?
Böyle mi var? Yani sadece böyle mi var? Arkadaşlar haşlanmış sebze için bezelye ve patates oluyor. Biraz ise. Ben 2 tane alayım. Evde kalmadı çünkü. Normalde haftalık 2 haftada bir gelip alıyorum. Reklam.
Kasada.
Bezelyeyi göstermedim değil mi? <laughs> Bunu tercih ediyorum arkadaşlar. Bu haşlanmış sebze öğünü için patatesli bir sebze yemeğim var. Onu günlük vlog rutin şeklinde yemek çektiğimde göstereceğim tarifini. Sesim geliyor mu Berfin acaba?
Ya bilemiyorum, inşallah geliyordur.
İnşallah sesim geliyordur yani.
Tavuk alacağız diyordun ya, 3'tür söylüyorum. <laughs> Tavuk tavuk diye, evet.
Aa, tavuğu geçtik mi? Tamam. Tavuk. Ben göğüs alıyorum ama.
Göğüs var şurada.
Tamam. 27-11 biz hangi 27-11'de bitiyor falan.
11. ayın 23'ündeyiz biz.
Çok az değil mi süresi? 28 fileto tavuk.
Tamam, 28'inde. <laughs> Ta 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 ta.
<laughs> Göstereyim. Evet. Başka ne var? Bunu kapatayım. Balık. Haftada bir gün de balık günümüz var arkadaşlar. Balık almamız lazım. Benim sevdiğim balıktan vardır umarım yani. Hazır mıyım? Karadeniz mezgiti kalmadı mı? Karadeniz.
İndirimdeydi ya, olmamış, kalmamış.
Bunu alacağım. Yiyebilirim inşallah ya. Mezgit niye yoktu Karadeniz mezgiti?
Limon alacağım birkaç tane de limon. Görüyor musun? Limon yok gibi.
Neyse siz limon da alın.
<laughs> Limon evet arkadaşlar. Bu limonu şey için alacaktım. Detoks için de evde var zaten, ben onu yapacağım zaman çekerim, sıkıntı değil. Siz bir de limon alın. Bir yarım kilo falan. Maydanoz alın. Maydanoz almayacağım, evde var, taze yeni geldi. Onu da söyleyeyim. Maydanoz alışveriş için. Evde olanları da göstereceğim zaten. Ekmek. Ay Berfin ekmek.
Ekmeğimiz de yok burada.
Çok güzel. Ekmeği almam lazım. Ekmeğin son dilimini daha yeni yiyip geldim. Biraz süt alacağım. Gel. Birkaç tane süt alalım.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ben mi yıkanmadım?
Bu sütler çarşamba günü için. Evde 15'li mi var da ben gene de alayım. Göstermek amaçlı da alıyorum size bu arada. <laughs> Neyse başka var mı? Aha geldi. Şeyim bitti. Gevrek. Çarşamba günü yedim. Special K. Special. <laughs> Hangisinden alsam acaba? Yulaf ezmesiymiş ha. <laughs> Bunu alacağım ya. Bu güzel oluyor. Göstereyim bunu da. Special K'nın klasik gevreği. Çarşamba günleri için bu. Süt ve gevrek. Başka bir şey şu anda bu tarafta. Ha, yoğurdu göstereceğim. Gel gel. Ünal var mı burada?
Ünal ne yazık ki yok.
Ünal yok ama şunu da yiyorum zaten. Torku'nun doğal yoğurdu, çek yakından. Bu %1,5 yağ oranı olduğu için ya bunu ya da Ünal'ın aynı şekilde doğal yoğurdu var. Doğal yoğurt yazınca %1,5 yağ oluyor. %3 olunca yağ oranı fazla olduğu için yenmiyor. Normalde eğer light yoğurt bulabilirseniz light yoğurt da alabilirsiniz. Ben bulamadığım için genelde doğal yoğurt alıyorum. Başka bir şey. Peynir burada gözükmüyor galiba benimkinden. De peynir buradan almıyorum zaten. Light peynir. Onları da eve geçtiğimizde göstereceğim arkadaşlar. En az buradan almadıklarımı evde göstereceğim. Lor peynir almam lazım. Berfin.
<laughs> Gelinim.
<laughs> Lor peynir. Murat Bey yok mu? Heh, var. Lor peynir olarak da bu harika kahvaltı için gerçekten çok güzel. Murat peynir. Murat Bey'in lor peyniri. Çünkü lor günümüz çok fazla. Beyaz peynir ve lor ikisi zaten karışık. Başka peynir yemiyoruz. Bunu almanızı tavsiye ederim. Tadı güzel çünkü mesela bunu aldığınızda yiyemezsiniz. Bu böreklik peynir yenmiyor ama bu yenir. Çünkü bu daha çok yemek amaçlı zaten, böreklik için değil. Güzel, evet.
Bu arada köfte ve köfte günlerimiz oluyor. Haftanın 4 günü tavuk. Yok, 3 günü tavuk, 3 günü köfte diyebiliyorum. Arkadaşlar videoyu kesmek zorunda kaldık. Bir problem oluştu. Video ile alakalı. En son demişim ki bir günde balık demişim. Köfteyi genellikle kasaptan kıyma çekiyorum taze ve onun tarifini zaten günlük rutin videoda vereceğim. Buradan almıyorum. Ama bugün buradan alacağım çünkü videoyu çekmek için kıymayı almamıştım. Ne alabilirim? Geçen biliyorum güzel bir şey almıştım.
Yediklerimizi de al bence parmak köfte.
Bu güzel bak, ben bunu yiyorum. Arada bir bundan da alabilirsiniz. Pratik olması amaçlı. Ama genelde kasaptan dediğim gibi kıymalı köftemi kendim hazırlıyorum diyete uygun. Onun videosunu çekeceğim zaten. Saç boyasına bakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, saç boyası çok önemli. <laughs> Görüyorsunuz.
Diyet için.
<laughs> Zayıflatıyor.
Başka bir şey var mı diye bakıyorum da bitter çikolata aldım. Onu da göstereyim. Ya da çikolatası kalmasınlar. Diyeti yanlış anlamayın arkadaşlar. <laughs> Bunlardan da alabilirsiniz ama çok fazla olmamak şartıyla diyete uygun bir şekilde az miktarda almanız gerekiyor. Videoya da devam edelim. Taşımacılıkta Berfin Keklik. Kendisi manken gibi maşallah.
Demek istemiyorum.
Yüzünü göstermek istemeyen yarışmacımız. <laughs> Sesleri geliyor. Dur dur. Anne. Yani bitmişti. 2 dakika önce bitmişti. Niye böyle oluyor? Bir de inşaat çıktı yani. Şaka gibi. Arkadaşlar merhaba. Evde görüşürüz demiştim. Ve markette almadığım, evde olan veya bulamadığımız ürünleri de evde gösteririm diye söz vermiştim videoda. Dediğim gibi şu Mestin kayısı çayı orada da göstermiştim size alabilirsiniz diye. Bende var. Bu da Doğuş'un yeşil çayı. Bu da güzel. Ve Lipton'un nane limon. Bunları da içebilirsiniz. Hani bunlar da güzel oluyor. Bunları gösterecektim. Bu çok önemli Bahçıvan Light süzme peynir. <laughs> Reklam yapıyormuşum gibi oldu ama. Bu yakın çekim aldım Berfin. Heh. Bunu çok kullanacaksınız. Hani başka light peynir bulabiliyorsanız hani onu da alabilirsiniz. Ama bunun tadı gayet yerinde ve çok güzel. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani kesinlikle bunu alın derim. Niye bu kadar uzatıyorum hiçbir fikrim yok ama <laughs> neyse. Peynir olarak bunu kullanıyorum sabah kahvaltılarında. Süt, karışık muz, çilek, muz oradaydı getirmemişim ama neyse. <laughs> Bunları çarşamba günü zaten sadece bir gün süt günümüz var. Çarşamba günü öğle yemeğinde gevrek içiyoruz. İçiyorum daha doğrusu. Diyeti yaparsanız siz de içeceksiniz. Onun için bir alt yazı geçeyim dedim. Sütleri istediğiniz gibi alabilirsiniz. Herhangi biri fark etmez. Sade süt de içebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir durum. Hani bunları içerseniz de sıkıntı olmaz.
Uzatmayın. <laughs> Bunlar da abur cuburlar ama ben bunları diyetin ikinci ayından sonra yemeye başladım. 2 ay boyunca hiçbir şekilde takviye bir yiyecek kullanmadım. Yapamazsanız, hani zorlanırsanız diye söylüyorum. Belki hani herkesin bünyesi bir değil. Zorlanacak olursanız ara öğün olarak bu formları ben böyle tutayım sen yakınlaştırabiliyorsan. Bu. Ve bunları sağ ekranda yansıtacağım zaten fotoğrafları. Göstereyim. Grisini, bu grisini çok önemli. Grisini günlerimiz var çünkü diyette. Bunu alabilirsiniz. Herhangi başka bir grisini de alabilirsiniz. Büyükleri oluyor, onlar da güzel. Bunun zeytinlisi var ama elimde kalmamış. Başka bir videoda, belki rutin videoda gösteririm. Bunların çikolataları falan var. Onları da aldığımda gene çekerim, sizlerle paylaşırım. Yoğurt, Ünal yoğurt, %1,5 yağ oranı. Light yoğurt bulabilirseniz light yoğurt alın kesinlikle. Ama bu da hani diyete uygun bir yoğurt ve tadı çok güzel. Torku'yu da markette göstermiştim. Onu da alabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlerle bir alışveriş videosu paylaşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü rutin videodan önce bunların alışverişini yaparsanız yemek yapmakta hani daha kolay olacağını düşündüm açık konuşmak gerekirse. Konuşamadım pek açık ama. <laughs> Neyse. Öncelikle alışveriş videosunu çektim. Bir sonraki videoda rutin video olacak. Yemeğin hazırlanışı, ölçüsü, miktarı, tabaklama falan. Vlog şeklinde. Öyle düşünüyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın. <laughs> Çok heyecanlandım.